Merhaba, iyi akşamlar. Bu akşam da dün sorduğum kalıplaşmış düşüncelerden ve bunları deneyimlediğimizden, deneyimlediğimizden bahsettim ya. Şimdi bu kalıplaşmış düşüncelerde farkındalıklar oluştu. Peki bu farkındalıkları ne kadar hayatımıza adapte edebiliyoruz? Yani biz düşünceyi değiştirdik, fark ettik o düşüncede nasıl davrandığımızı ve bir sürü olasılık da gördük. Peki nasıl ilerleyeceğiz? Veya seçtiğimiz neyse, ilişki olsun, iş olsun, yapmak istediğimiz neyse hepsinde de netiz. Peki çıkan engeller ya da engel çıktığını düşündüğümüz durumlarda ne yapıyoruz? İşte tam bu noktada şöyle bir şeyden bahsetmek istiyorum. Bakın, biz o kalıplaşmış düşünceyi değiştirdiğimizdeki o farkındalıkları kendimize, kendi hayatımızda adapte etme yolunda aslında profesyonel koçluk olarak size burada yol arkadaşlığı ediyoruz. Ve burada o yolu daha kolay, daha eforsuz ve daha çabuk yürürken birlikte ilerliyoruz. Ve bir koç olarak ben bile hala kendi arkadaşlarım ve koçlarımdan destek alıyorum. İşte bu süreçlerde ilerlememe yardımcı oluyorlar. Biraz da bundan bahsetmek istedim. İyi akşamlar.